İlk bakacağımız hisse Petkim. Petkim son birkaç günün, hatta son birkaç haftanın hareketli hisselerinden. Bunların nedeni malum müjde haberi, doğalgaz bulunması ve hissenin bu haberler karşısında yaptığı sert hareketler. Aslında birçok küçük yatırımcı şu anda bu hisseden zararda. Çünkü birçoğu çok yukarıdan girdi ve terste yakalandı. Şimdi Petkim hissesinin tekniklerine bir bakalım. Günlükte hisse alda. Ancak hareketli ortalamalara baktığımızda yedi tane sat sinyali var. Buradan aşağıya inip incelediğimizde sat veren hareketli ortalamaları görüyoruz. elli günlük basit ortalamada mesela satta. Aynı şekilde indikatörlerde de sekiz tane nötr, iki tanesi al, bir tanesi sat. Hisse al veriyor ancak bu güçlü bir al değil. Haftalık baktığımızda hiç sat sinyali olmadığını görüyoruz. Aynı şekilde burada hareketli ortalamalara baktığımızda da bir tane sat, on beş tane al sinyali olduğunu görüyoruz. Bu da aslında hisseyi hareketli ortalama bazında güçlü kılıyor. Ancak osilatörlere baktığımızda sadece iki tanesinin al verdiğini, M A C D'nin ve Momentum'un al verdiğini, geri kalan hepsinin nötr olduğunu görüyoruz. Bu da bence teknik anlamda çok güçlü bir al değil. O yüzden hissede dikkatli olmakta fayda var. Özellikle kısa vadeli düşünenler için. Yoksa uzun vadeli düşünenler için Petkim'in dört liralardaki fiyatı çok ucuz. Gerçekten çok çok ucuz. Yani bu hisseyi alıp birkaç sene tutmayı planlıyorsanız buralar alım fırsatıdır. Buradan geçeceğim bir diğer hisse Pemguen hissesi olacaktır. Pemguen de aslında son zamanların popüler hisselerinden. Benim de kendi portföyümde bulunan bir hisse. Önümüzdeki dönem için pozitif beklentileri olan hisselerden birisi Pemguen. Penguen'in tekniğine baktığımız zaman tekniğin alda olduğunu ancak osilatörlerde sekiz tane nötr, iki tane sat, bir tane al olduğunu görüyoruz. Aslında osilatörlerin nötr ve satta olmasının en büyük nedeni hissenin brüt takasta olması. Hisse brütte olduğu için fazla hacim yapamıyor. Bu hacimde osilatörlerin al ya da sat sinyali vermesinin önüne geçiyor.
Hareketli ortalamalara baktığımızda on altı tane al, bir tane nötr ve hiç sat sinyali olmadığını görüyoruz. Bu da aslında brütte olan bir hisse için gayet güzel ve gayet güçlü bir tekniğe sahip olduğunu gösteriyor. Haftalık baktığımızda yine aslında osilatörlerin hisse brüt takaslı olduğu için nötr olduğunu görüyoruz. Haftalıkta bir adet sat, bir adet de nötr sinyalimiz var hareketli ortalamalarda. Hull hareketli ortalaması dokuz günlük ortalama satta ve bas çizgisi Kijun-sen'de nötrde. Diğer kalan bütün hareketli ortalamalar al sinyalinde. Aslında hisse brüt takastan sonra teknik anlamda net hareketlerini daha da belli edecektir. Ancak brütteki bir hisse için hareketli ortalamaların güçlü, güçlü aldı olması ve osilatörlerin satta değil en azından nötrde olması Penguen'i güçlü kılıyor teknik anlamda diyebilirim. Buradan geçeceğimiz bir diğer hisse aslında son birkaç ayın, hatta bu senenin bence en popüler hissesi Rtalb. Daha önce de Rtalb'la ilgili videolar yapmıştım. Kanalda o videoları da bulabilirsiniz. Eğer Rtalb aldıysanız, almayı düşünüyorsanız mutlaka izlemenizi de öneriyorum zaten. Rtalb'a teknik olarak baktığımızda günlükte hareketli ortalamaların bir adet sat, bir adet nötr, on beş tane de al olduğunu görüyoruz. Osilatörlere baktığımızda genellikle nötr. sekiz tanesi zaten nötr, iki tanesi sat, bir tanesi alda. Genel ortalamada özet olarak da alda duruyor. on altı tane al, üç tane sat, dokuz tane nötr sinyali var. Teknik anlamda alın ne çok kuvvetli ne de çok düşük, zayıf olduğunu söyleyebilirim. Şu anda hisse ortada. Aslında hisse şu anda bir yön arayışında. Aşağı ya da yukarı yönlü bir kırılım yapmanın te- teknik anlamda en azından eşiğinde olduğunu söyleyebilirim. Buradan haftalığına baktığımızda ise haftalıkta hareketli ortalamalarda hiç sat sinyalinin olmaması ve aynı zamanda on altı tane al sinyalinin olması haftalık bazda teknikte hisseyi güçlü kılıyor. Bu da aslında az önce söylemiştim, hisse yön arayışında yönün yukarı olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor bize. Osilatörlere baktığımızda bir adet sat, üç adet al, yedi tane de nötr olduğunu görüyoruz. Hisse daha fazla hacim yaptıkça bu nötr olan osilatörler aşağı ya da yukarı yönlü kırılacaktır. Ya sata ya da ala dönecektir. Şu önümüzdeki birkaç hafta Rtalb'ın teknik anlamda yön belirlemesinde önemli olacak. O yüzden almış olanların ya da almayı düşünenlerin bu al ve sat sinyallerini iyi takip etmelerini öneriyorum. Buradan geçeceğimiz bir diğer ise Cusan. Çuhadaroğlu Metal Sanayi ve Pazarlama. Bu hisse de yine benim portföyümde bulunan bir hisse. Aynı şekilde Penguen için söylediğim şeyler Cusan için de geçerli aslında.
Orta ve uzun dönemde en azından benim için beklentimin yüksek olduğu hisselerden birisi. Ben aldığım bir hisseyi en azından iki bilanço tutarım. Tutmanın da taraftarıyım. Doğru olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Day trading ya da daha kısa vadeli haftalık al satlar yapmanın borsa için çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Hele hiç bilmeyen amatör yatırımcılar için day trading yapmak ya da haftalık al sat yapmak çok büyük ihtimalle kayıpla sonuçlanacaktır. O yüzden uzun vadeli en azından altı aylık düşünmeniz sizler için daha sağlıklı bir yatırım stratejisi olacaktır. Cusan'ın tekniğine baktığımızda hareketli ortalamalarda hiç sat olmadığını, on altı tane al, bir tane de nötr olduğunu görüyoruz. Şurada hemen nötrün ne olduğuna bakarsak bas Kijun Sen hareketli ortalamasının nötrde olduğunu görüyoruz. Osilatörlere baktığımızda üç tane sat, beş tane nötr, üç tane alı var. Aslında osilatörler manasında günlük bazda çok güçlü olduğunu şu an için söyleyemem. Yani kısa vadede hisse yukarı yönlü hareketini sürdürüp sürdürmeyeceği, en azından hacimli bir şekilde sürdürüp sürdürmeyeceği osilatörlerin durumuna bağlı olacaktır biraz da. Hisseye yeni girmeyi düşünenlerin ya da elinde olanların bu osilatörleri takip etmelerini öneriyorum. Haftalıkta baktığımızda haftalıkta iki tane satın, altı tane nötrün, üç tane de alın olduğunu görüyoruz osilatörlerde. Hareketli ortalamalara baktığımızda hiç sat sinyali yok. on altı tane al sinyali var. Bir adet de nötrümüz var. Yine nötrümüz bas çizgisi Kijun Sen. Genel anlamda teknik olarak baktığımızda hareketli ortalamalar sat vermediği için hissenin güçlü olduğunu söyleyebilirim. Ancak osilatörlerin biraz daha yön bulması, biraz daha ala dönmesi hisseyi tam manasıyla teknik anlamda bir güçlü al hissesi yapacaktır. Şu an için güçlü al ancak zayıf bir güçlü al hissesi Cusan. Dediğim gibi iler-, ilerleyen günlerde osilatörleri takip etmek hissedeki bu güçlü alın ne kadar güçleneceği ya da zayıflayacağı açısından çok önemli olacak. Bu videoda bakacağım son hisse Garanti olacak. Garanti de zaten her zaman için borsada popüler olan, takip edilen ve aynı zamanda borsada yön belirleyen hisselerden birisi. Ben de birçok analist gibi bankacılığın çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Doğal olarak Garanti hissesinin de çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Ve bankacılığın ilerlemesindeki en büyük etken Garantinin ileri yönlü yapacağı ataklar. Garanti eğer çıkış yönünde bir trende girerse diğer bankaları da peşinden sürükleyecektir. O yüzden bankacılık endeksine ya da o endeksin içerisinden bir hisseye yatırım yapmak isteyenlerin özellikle Garanti'yi takip etmelerini öneriyorum. Çünkü Garanti diğer bankacılık endeksindeki hisseleri aşağı ya da yukarı yönlü çeken hissedir.
Garantinin tekniklerine baktığımızda hissenin şu anda güçlü satta olduğunu görüyoruz hareketli ortalamalarda. Osilatörlere baktığımızda bir adet sat, dokuz adet nötr, bir adet de al sinyali var. Hacimsel manada osilatörler şu anda yön belirlemenin eşiğinde. Ancak hareketli ortalamalarda on bir tane sat olması özellikle teknik analizde yatırım yapan ve kısa vadeli düşünen yatırımcılar için çok olumsuz ve negatif bir durum. Teknik anlamda incelediğimizde hissedeki düşüşün bir miktar daha sürebileceğini söyleyebiliriz. Zaten özette de görüyorsunuz. Sat sinyali veriyor teknik anlamda hisse günlükte. Ancak bu güçlü bir sat. Yani neredeyse güçlü sata yakın. Çünkü hareketli ortalamaların on bir tane sat vermesi ve güçlü sat vermesi hissenin özetinde olan satı güçlü sata yaklaştırıyor. Haftalığına baktığımızda haftalıkta hareketli ortalamaların on dört sat, bir nötr, iki tane de al sinyali verdiğini görüyoruz. Osilatörlere baktığımızda iki sat, yedi nötr, iki de al var. Garanti hissesini teknik anlamda takip edenler için bu hareketli ortalamaların sat sinyali veren ortalamaların, ki onları da şuradan şöyle göstereyim. Şuradan bakabilirsiniz. Sat sinyali veren hareketli ortalamaların ala dönmesi hissenin yukarı yönlü trendinin başladığının habercisi olacaktır. Özellikle pandemiden dolayı oluşan belirsizlik havası biraz dağıldığında ben bu hareketli ortalamalardaki satların nötre, ondan sonra da ala döneceğini düşünüyorum. Hissede olanların ve hisseye yatırım yapmak isteyenlerin bu hareketli ortalamaları takip etmeleri onlar için çok sağlıklı olacaktır. Kendi yatırım stratejilerini teknik analiz üzerine kuranların ya da kurmak isteyenlerin takip etmesi gereken nokta Garanti hissesi için bu hareketli ortalamalar. Şimdilik beş tane hisse inceledim. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağı yorumlara istediğiniz hisseleri yazarsanız en çok istek olan hisseleri bu şekilde analiz edebilirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler. Bol kazançlar.